Geç kalınmış. Çok kan kaybetmiş. Tabii kan gitmeyince öbür böbrek de çalışmaz olmuş.
Diyalize mi bağlanacak?
Hı hı. Menekşe'ye söylemiyorum üzülmesin diye.
Abi merak etme, ben de söylemem.
Kadir'e böbrek nakli yapılması şart. Gel Menekşe.
Niye söylemedin bana?
Neyi?
Duydum sizi. Kadir abime böbrek nakli yapılacakmış.
Evet.
Verici bulundu mu?
Babamla benim kan grubumuz uymuyor.
Ne olacak peki?
Listeye aldılar, bekleyeceğiz.
Abi Kadir'in kan grubu ne?
Sıfır.
Benimki de sıfır.
Menekşe.
Hadi bir şeyler yemeye gidelim. Hadi.
Menekşe iyi misin sen?
Hı hı. İyi akşamlar.
Buyurun.
İnternet var mı burada?
Var. Kullanacak mısınız?
İşiniz varsa engel olmayayım.
Yok, oyun oynuyordum ben. Buyurun.
Hı hı. Teşekkürler. Teşekkür ederim.
Bir şey değil. İşiniz bitince kapatırsınız.
Hı hı.
İyi geceler.
Size de.
Hı?
Hiç. Ne yapıyorsun?
Kutudaki rakamlarla uğraşıyorum.
Sıkıldın mı?
Senin yanında sıkılır mıyım ben?
Hayda.
Ne oldu?
İnternette bir problem vardı. Bir gidiyor bir geliyor. Siz gece kullanırken de yaptım hiç böyle?
Yok, yapmadı.
Hı hı.
Sen gece internete mi girdin?
Uykum kaçtı, oyalanayım diye. Öylesine.
Ha.
Ay.
Aa, hastanenin adresini kaybetmeyeyim diye göğsüme atmıştım. Unutmuşum.
Nasıl olsa Yusuf'la gidip geliyoruz. At, ne saklıyorsun?
Hı.
Ver bana. Koyayım bu tarafa. Yarın sabahtan mı gideceksiniz hastaneye?
Hiçbir şey yaptığımız yok. Elimiz kolumuz bağlı oturuyoruz.
Çok kanıma dokunuyor. Evladım için bir şey yapamadığıma çok üzülüyorum.
Her şey düzelecek anne. Sana söz veriyorum.
Menekşem. Kadere bak. Hep babanın yüzünden, hep.
Ben dağıttım herkesi. Kaderime razı olmadım diye geldi bunlar başımıza. Benim yüzümden. Bir bedel ödenecekse bunu ben ödeyeceğim anne.
Söyleme öyle. Kötü şeyler söyleme.
Bu bedel ödenecek. Bir kez daha ayrılacağım senden Halil. Bir kez daha. Belki de bu son olacak.
Alo.
Yusuf abi. Neredesin?
Yoldayız. Sen?
Ben çıkmak üzereyim. Menekşe'yi bıraktım.
Tamam. Kendine dikkat et.
Hı hı.
Taksi.
Dur çalma. Uyuyordur kız.
Anahtarla açarız, uyandırma.
Hmm.
Bir soyunup dökünelim. Yıkanalım, hastanenin kokusu çıksın üstümüzden.
Sen niye bekliyorsun?
Menekşe'yle bir şey konuşacağım.
Hı. Menekşe? Daha dönmediler mi acaba? Ha, çantası da yok.
Nereye gider ki?
Efendim abi.
Nasıl bir oyun oynuyorsun sen ya? Menekşe nerede?
Efendim? Abi Menekşe'yi pansiyona bıraktım.
Yalan söyleme. Nereye kaçıyorsunuz? Niye? Neden?
Ne diyorsun Yusuf abi? Menekşe benim yanımda yok.
Nereye gitti o zaman? Çantası da yok.
Niye açmıyorsun? Neredesin Menekşe?
Bir şey soracaktım.
Bir saniye.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.